iptal ettiler. Hatırlıyorsunuz değil mi? Dediler, hırsız dediler utanmadan. Hırsızlar dediler, öyle değil mi? Yahu daha öteye gittiler, çaldılar dediler. Sandıklarda terörist var dediler. Hatta sayı vererek yedi yüz tane terörist tespit ettik dediler. Hatırlıyoruz değil mi? Bunları unutmayalım. Niye biliyor musunuz? Onlar için bu kelimeleri söylemek dünyanın en kolay işi. Yahu birine durup dururken hırsız denir mi? Çaldı denir mi? Ya bu laf edilir mi? Bu lafı eden bir de kalkıyor seçimden sonra ne diyor? Siyaseten söylemiştik diyor. Yahu seçimi seçimi kazanmak için bunlar var ya bin bir takla atarlar, atarlar mı? Ya desek ya burada bir arkadaşımız ya şuradan bin bir takla sana oy vereceğim atarlar, öyle değil mi? İşte o anlayışa son vereceğiz. O anlayışa son vereceğiz. İşte siz seçimi kazanmak için her yol mübahtır diyen anlayışa son vereceğiz. Vatandaşımıza, vatandaşımıza zarar veren, o demokratik hakkını yok sayan o anlayışa son vereceğiz. Milli iradeyi esir etmek isteyenlere karşı işte siz burada tam bu noktada cıvıl cıvıl dimdik ayakta durdunuz. Dimdik ayakta durdunuz. Ve bunlar buzlu havada ceket çıkartıyorlar bize, değil mi? Tamam, tamam anlaşacağız, dur. Kırmadan dökmeden umudunuzu güler yüzünüzle hiç kaybetmeden burada ne yaptınız biliyor musunuz? <laughs> Güzel fıstık seni. Geleceğim, seni unutmadım, geleceğim yanına. O güzel duruşunuzu nasıl tarifliyorum biliyor musunuz ruhumda? Nazım'ın sözleri gibi, bir şarkı söyler gibi direndiğiniz kötülüğün karşısında direndiniz, direndiniz. Milletin gururuna ve haysiyetine sahip çıktınız. Hep birlikte sahip çıktık. Ve bütün İstanbul'u, bütün Türkiye'yi İstanbul'un bu güzel yaşam vadisinde verdiğiniz ruhla ayağa kaldırdınız. O gece hep birlikte buradaydık. Hep birlikte haykırdık. Ne dedik hatırlıyor musunuz? Yolumuz uzun.
Gençliğimiz var. Gençliğimiz var. Öyle demedik mi? Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz. Türk gençliğiz dedik. İşte Beylikdüzü'nün Yaşam Vadisi'nin o günden sonra ismiyle ortaya koyduğu ruhla yeni bir anlam kazandı ve kazandırdı. Milli iradeyi şimdi milli iradeyi gasp etmeye kalkanların yirmi üç Haziran seçimlerinde büyük bir demokrasi şamarı yiyecekleri o gece burada belli olmuştu o gece. Hep birlikte ayağa kalktık. Büyük bir direniştir bu. O gece Beylikdüzü Yaşam Vadisi'nden bütün İstanbul'a dalga dalga bir ses yayıldı. Yaşasın Cumhuriyet sesi. Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın demokrasi. İşte bu ses. Yaşasın tam bağımsız Türkiye sesi yayıldı. Hep birlikte ayağa kalktık. Beş yıl sonra komşunuz, arkadaşınız, kardeşiniz, evladınız, abiniz Ekrem olarak yine sizin yanınızdayım ve karşınızdayım. Ben beş yıl boyunca çok çalıştım, canla başla çalıştım. İstanbul'un bütün sokaklarında, Beylikdüzü'nde olduğu gibi başım dik gezebilmek için çok çalıştım. Ve çalışırken hep şunu içimden hissettim. Allah'ım beni anneme, babama, eşime, çocuklarıma, akrabalarıma ama daha çok Beylikdüzü'lü komşularıma, dostlarıma, güzel insanlarıma mahcup etme. Beni İstanbullulara mahcup etme. Benden razı olsunlar diye çok çalıştım. Oy versin vermesin, herkesin gönlünde güzel bir yer edinmek için, insanlarımıza layık olabilmek için bu kadim şehre, dünyanın en güzel şehrine bize Fatih Sultan Mehmet'ten ve Mustafa Kemal Atatürk'ten emanet bu güzel şehre layık olmak için çalıştım. Şehrimi, ülkemi, milletimi çok sevdiğim için çalıştım.
Ben bu şehrin insanlarını, on altı milyon insanımızı, seksen altı milyon vatandaşımızı eşit, birbiriyle eşit, aynı derecede sevmiyorsam namerdim. Her insanını eşit seviyorum. Her insanını. İnsanı insan olduğu için, insanı Yaradan'dan ötürü seven ahlakın sahibiyiz biz. Dört koldan yürütülen saldırıları yaşadım değil mi? Baskıları yaşadım değil mi? Engellemeler vesaire ama yıldıramadılar. Bundan sonra da yıldıramayacaklar. Onları bana yaptıkları kötülüklere bakın ne kadar yaparlarsa yapsınlar, onları bile pişman edeceğim. Niye bu adama bu kadar kötülük yaptık diye. Çünkü, çünkü onlar bizim gayretimizi kavrayamıyorlar. Benim yaşadığım şu güzel çocukların bana gösterdiği fıstık, teşekkür ederim, harikasın, çok güzelsin. Çok güzelsin. İlk oyum sana. Sevgili başkanım, Mart'ın sonu bahar, her şey çok güzel olacak. Ecem ve Su, öpüyorum ikinizi de, çok tatlısınız, harikasınız. Şimdi ben bunlara mahcup olmamak için şu güzel kızlara ya nasıl çalışsam bilemiyorum ki, tarifi yok. Çok çalışmam lazım. Bundan sonra da yıldıramayacaklar. Çünkü tahtlarını makamlarında kuranlar eninde sonunda yıkılır giderler. Ama milletin gönüllerine taht kurmuşsanız var ya, sizi kimse yıkamaz. Kimse yıkamaz. İnşallah otuz bir Mart'tan sonra İstanbul'a hizmet yolunda hep birlikte daha güçlü, daha hızlı bir koşuya başlayacağız. Seçimi kazanmak için yapmamız gerekenleri sizlere hatırlatacak değilim. Bunları en iyi bilen Beylikdüzülüler. Öyle değil mi? Beylikdüzü kazanmayı bilir, öyle değil mi? Beylikdüzü milletçe kazanmaya alıştı, öyle değil mi? Demokrasiye kazandırmaya alıştı, öyle değil mi? Bugün, bugün bir kez daha söylüyorum. Kazanmayı siz çok iyi bilirsiniz. Beni bir kez daha bağrınıza bastınız. Bir kez daha o güzel yüreklerinizi bana hissettirdiniz. Hepinizin gözlerinden, hepinizin kalbinden öyle güzel duygular alıyorum ki. Burada çok sıcak bir sevgi var, onun için yaklaşamıyorum size. Uzaktan bakıyorum.
Sağ olun, var olun. Hepinize teşekkür ediyorum. İyilik, doğruluk ve güzellik için çıktığımız bu yoldan bizi kimse alıkoyamayacak. İstanbul'un rotasını geri çevirmek isteyen bir avuç insana asla izin vermeyeceğiz. Öyle değil mi sevgili hemşehrilerim? Hep birlikte tam yol ileri diyeceğiz, tamam mı? Adalet ve kardeşlik için tam yol ileri diyeceğiz. Tamam mı? Özgürlük, huzur ve mutluluk için tam yol ileri diyeceğiz. Hep birlikte başarmak, hep birlikte kazanmak için tam yol ileri diyeceğiz. Buna hazır mıyız? Mehmet Murat Çalık Başkanımdan, o da beş yıldır çalışıyor. Daha önce de birlikteydik. Beş yıldır Beylikdüzü'ne hizmet ediyor. Onunla birlikte çalışmaya ve otuz bir Mart'ta büyük demokrasi coşkusuna Beylikdüzü hazır mı? İstanbul'un her yerinde, Beylikdüzü'nde hemşeriniz için çalışmaya Beylikdüzü hazır mı? Gene